Karşısında üçlüye gitti LeBron James. 3 sayılık atış isabetli.
Oho.
O da müthiş bir son maç oynadı konferans finalinde Denver'a karşı. Sıkışmıştı ama basketi çıkardı. Butler, bir crossover Butler'dan, pas güzel Adebayo'ya. Adebayo bitirdi. Çıkmıştı ama bulamadı boşluğu. Şimdi Dragic, yine ikili oyun arıyorlar Adebayo'yla. Goran Dragic yukarıdan bıraktı. Adebayo topu aldı ve tamamladı. Bam Adebayo en iyi başlayanlardan biri. 16-10 önde Miami. Butler yine potaya doğru gitti. Bir basket daha Jimmy Butler'dan. Danny Green. Çok kötü bir pas. Dragic topu aldı. Dördüncü top kaybı Lakers'ın. 3'e 2 pozisyon Dragic. Dışarıya çıkarmak zorunda kaldı Davis'i karşısında görünce. Şimdi Crowder. Bir üçlük daha geliyor Jae Crowder'dan.
Oo.
Farkı 13 sayıya çıkardı ve mola geliyor Frank Vogel'dan.
Molayı alıp 5-0 bir seri daha yediler. 2'de 9'la oynuyor Miami Heat.
İşte Butler bu topu çevirdi. Crowder çok soğukkanlı. Howard'dan kurtuldu ve üçlüyü yolladı. Crowder'a pası verdi. Crowder dışarıdan attı. İsabet yok ama takip smacı geldi Andre Iguodala.
Yani her şey tamam da Lakers bunlara da izin veremez.
Rondo dışarıda Davis, ondan köşeye Alex Caruso. 3 sayılık atışı isabetli, Lakers önde.
Bir 3 sayıda 16. 10'da 5 oldu 3 sayı çizgisinin gerisinden Lakers.
Tyler Herro son saniye denemesi.
Jimmy Butler, Iguodala.
Tyler Herro potaya gitti ve çok hızlı davrandı, yakalanmadı bloğa. Herro.
Filde beklenenden daha uzun süre sahada kaldı.
Evet. Butler 3 sayılık atış. Bu da isabetli. Butler da Miami'de en iyi başlayan oyuncu.
Buralarda lider oyuncular öne çıkması lazım demişken
Butler topu kaybetti. LeBron pası verdi. Alex Caruso smaçlıyor. Tyler Herro bir üçlük daha. Bir isabet daha geliyor. Üst üste iki üçlük geldi Tyler Herro'dan.
bu genç adamın en etkileyici tarafı herhalde bu. Yani kötü başladı. Final oynuyorsun. Dağınık, o tip durumlarda elleri ayaklarına dolar oyuncuların ama sanki yani 10. finalinde oynayan LeBron değil de Tyler Herro'ymuş özgüveniyle oynuyor. O da topa bakmadığı için önüne düşen topu alamadı.
Şimdi Caruso potaya gidiyor. Herro'yu kolay geçti ve bitirdi Alex Caruso. Hücumda da 7 sayılık katkısı var. LeBron az sonra oyuna dönecek Lakers'ta. Green bir anda önü boşaldı ve üçlüyü yolladı Danny Green.
17'de 11 3 sayı isabeti.
Butler yüklendi yine. Basket yine ve bir de faul var bu kez Jimmy Butler. LeBron, Kuzma. Potaya doğru gidiyor Kyle Kuzma. Davis geldi, smaçla bitirdi. 13 sayı fark.
Ve asıl sinirlenmesi gereken LeBron sinirlenmek yerine Anthony Davis sakinleştirdi.
Evet. Davis de yani çok sinirlenmiş değildi ama orada sırf Crowder'ı rahatsız etmek için şöyle bir durdu. Butler.
Davis karşısında şimdi yine potaya doğru gitti. Topu kaybetti.
Ayağa kaydı.
Ayağa kaydı. Yalnız sakatlık yaşıyor galiba. 4 kişi savunmada Miami. Caruso aşağıyı gördü. Davis maçı vurdu. Butler dönebilmiş değildi.
Ve galiba bileğini burktu.
Yani bu çok endişe verici bir görüntü. Sekiyor şu anda Butler. Mola almak zorunda kaldı Miami Heat. Devre biterken bu yani normalde yapılacak bir şey değil ama Butler devam edemiyordu.
Evet.
Of.
Bileği burkmuş.
Yok ama kaçmaya çalışırken dengesini kaybetti orada.
Bir de kötü burkmuş.
Davis'ten dışarıya LeBron James. 3 sayılık atış isabetli. Kim atsa giriyor Lakers'ta.
18'de 12.
Açısından. LeBron sırtını aldı Tyler Herro'yu. Potaya doğru götürüyor. Şimdi pası verdi. Davis. Davis dengesini kaybetti ama Green o topu aldı ve üçlü yolladı Danny Green. Kötü hücum iyi sonuç.
Her şey Lakers lehine gelişiyor. İsabet konusunda da gerçekten efsane bir performans Lakers cephesinde.
19'da 13 ve koşuyor Lakers. LeBron James köşede Green. 3 sayılık atış Danny Green. İsabet yok ama hücum reboundları devam ediyor. Davis kaçırdı. Bir daha aldı. Atana kadar devam etti Lakers.
Ard arda hücum reboundları. Fark tekrar 22 ve mola istiyor Erik Spoelstra. Tyler Herro'yu göremedik ki zaten.
Howard, Davis asist, çok rahat Lakers idmanda gibi ve bir mola daha geliyor Erik Spoelstra'dan.
Tamam.
80-54.
Tabii Miami gibi
Ha burada. Yani izlerken net görebildiğim bir şey yoktu ki o biraz daha endişe verici.
tabii daha endişe verici. Herhangi görünen bir şeyin dışında olması. Tıklarını görüyoruz.
Kendrick Nunn oyunda Miami'de. İlk kez süre alıyor. Adebayo yüklendi. Foul.
Yalnız maçın son 22 dakikasının skoru 66-25. 41 sayı fark attı Lakers.
Saçma bir fark.
Evet, 66-25 son 22 dakikanın skoru. Adebayo da hiç iyi bir maç çıkarmıyor bu arada. O da fiziksel oyundan zorlanmış gibi gözüküyor. Burada o da hafif omzunu tuttu ama ciddi bir şey yok gibi.
Biraz sert bir çarpışma yaşadılar Howard'la.
Duvara çarptı.
Adebayo yine kaçırdı. Playoff'taki en kötü maçlarından biri, yalnız bir sakatlık yaşadı.
Yalnız o da, evet, o da elini tutuyor ki Boston serisinin 5. maçında o da kolundan sakatlanmıştı.
Galiba parmak ama yani ilk öyle gördüm ama emin değilim. Çok çok endişe verici görüntüler Miami için. Bir mola daha geldi. Adebayo burada bir sakatlık yaşadı az önce. Evet, o da soyunma odasına gidiyor.
Olan bir oyuncuydu. Bu sezonda DeMarcus Cousins devre dışı kaldığı için biraz mecburiyetten aldılar onu.
Evet, boştaydı ve Ağustos ayı. LeBron da tekrar oyunda. Sağına vurdu. Ters turnikeyle bitirdi.
Çok güzel. Nefis bitirdi LeBron.
Kendrick Nunn son hücumu yapıyor şimdi Miami Heat. Nunn Rondo'yu geçti, potaya gitti. Turnikeyle bitirdi.
Bu arada Bam Adebayo raporu da geldi Rachel Nichols'dan.
Evet.
Omzuyla ilgili bir sorunu var. Ve omzuna tedavi yapılıyormuş. O 5. maçtaki sakatlıktan sonra 6. maçta çok iyi hissettiğini söylemiş. Aynı sakatlık mı tabii tam bilinmiyor ama aynı bölgede. Omzu ve kolu
Ağrı kesici de almak istemiyormuş normalde, iğneyi sevmediği için. Ama tabii şu anki durumunu bilmiyoruz.
ve durumuyla ilgili bir şey söylenmemiş yani iyi veya kötü konusunda. Keza Dragic'in durumu da benzer.
25 sayıya indirdi farkı Miami Heat. Üçlükle Kendrick Nunn'dan. Spoelstra herhalde artık serinin devamını, belki şu anda sakatlık yaşayan oyuncularının durumunu düşünüyor.
Lakers de bu arada ilk 17 3 sayı denemesinde 11 isabet bulduktan sonra 14'te 2 ile devam ediyor.
Kendrick Nunn, Iguodala. Iguodala nefis bir pas verdi.
Nefis pas. Gerçekten çok iyi pasördür zaten. Ama yani o Frank
Rondo'da ciddi bir şey yoktu. Oyuna döndü ve çok güzel bir asist yapıyor LeBron James'e.
oh. LeBron da atletizm ve gücünü gösteren ama şovdan kaçınan türde bir smaç yaptı.
Rajon Rondo. Davis'e pas. Blok geldi Olynyk'ten.
Oo.
Rondo tekrar Davis'i buldu. Bir blok daha ama bu kez faul.
Bir iş çıkarıyor. 25'te 23 isabetle oynuyorlar.
Olynyk'ten gerçekten nefis bir blok. Sonrasında faul. Lakers'ın sertliğine nasıl yanıt vereceği konusunda önemli soru işareti.
Bir faul daha.
Ha, bir sakatlık daha olmasın da.
Butler ilk yarının sonunda da zaten sakatlanmıştı. Yani o devam etti ama tabii gerçekten nasıl hissettiğini de bilemiyoruz. Serinin ikinci maçı Cuma günü oynanacak.
Bu arada aynı ayağı, sol ayağıymış.
Aa evet, özür diliyorum. Ben de sağ gibi hatırlıyordum ama sol.
Ben de sağ zannediyordum. Yine aynı bileği hafif burkuyor gibi olmuş.
Bir de LeBron ve Davis de birazdan kenara gelecek.
Aynen, herhalde.
Nunn, Olynyk'ten güzel pas geliyor ve Kendrick Nunn'dan bir basket daha.
Şematik çok hata yapıyor Lakers burada. Önemli değil ama o şematik hataların en azından daha dikkatli demeyeceğim ama daha doğru savunmasını istiyordur.
Nunn'dan bir de üçlük. Yani en azından bu tip şematik hataları maçı bir taraftan kazanıyorken elde ediyor olmak, yani kağıda yazıyor olmak önemli.
Tabii.
Bir avantaj.
Çaba eksikliğinden yenen sayılar çok çok önemli bu dakikalarda ama yanlış pozisyonda durup ya da yanlış savunmayı yapmayı istemiyordur. Bu arada foul de varmış ama hakemler onu ıskalamış.
Bir kez daha Jones karşısında. LeBron çok ustaca oynadı, bitirdi.
Yani maçın daha rekabetçi olduğu bölümde durdurulamayan bir performans sergiledi.
Az önce de Quinn Cook'tan üçlük geldi. Solomon Hill rebound alan Kyle Kuzma ve artık herhalde şut da atmayacak Lakers 116-98 kazanıyor. Serinin final serisinin ilk maçını Lakers.
Çok